I'm a poor lonesome cowboy. I'm a long, long way from home.
Evet sevgili Rintintin izleyicileri, geçen far ayarı e, videomuzdan sonra bazı yorumlar aldık. E, siz far ayarının Bajaj Pulsar N S iki yüz için yaptınız fakat biz kendi motosikletimize bunu nasıl uyarlayacağız? Siz seksen santime iz düşümü, e, duvardaki iz düşümünü seksen santime ayarlamıştınız. Biz kaça ayarlayacağız? Benim motorum şu marka, bu model diye yorumlar aldık. Arkadaşlar ben motosikletimi normalde de baba mesleğim otorot balansçılık ve far ayarcılığı olduğu için kendi dükkanımızda far ayar cihazıyla ayarladım. Sonra da geldim burada duvarla beş metre ara koydum. Ee, oluşan iz düşümünü, doğru iz düşümü, doğru ayarlı, e, olduğuna inanarak, e, size söyledim. Fakat bunun bir de analitik yöntemi var. Bu yöntem motosikletiniz ne olursa olsun çalışıyor, işe yarıyor. Şöyle ki motosikletin, e, far ampulünün yüksekliği bir parametremiz. Bu parametre çok işimize yarayacak ve motosiklet farının eğim açısı. Bazı motosikletlerde eğim açısı yüzde bir, bazılarında yüzde bir buçuk, bazılarında yüzde iki civarı değişiyor. E, motosikletinizin farında, panelinde, kullanım kitapçığında bu değeri bulabiliyorsanız buna göre bir ayar yapın. Yoksa eğimi normalde yüzde bir buçuk civarında çoğu motosikletin far ayar eğim açısı yüzde bir buçuktur. Bu ne demek? Bizim ışığımız yüz metre ileriyi aydınlatırken bir buçuk metre aşağı düşüyor demektir. Yani bu dik açı, hipotenüs bir şeyler, e, giriyor burada işin içine. Fakat bunun, e, kolay yolu şudur. Yani yüz metrede bir buçuk metre giriyorsa elli metrede yetmiş beş santim aşağı düşecektir. Sizin far ampulü yüksekliğiniz yetmiş beş santimse zaten sizin farınız elli metre sonra yerle kesişecektir far ışığınız. Bu hesabı, e, biraz daha, e, açık yapalım. Mesela biz doğru ayarlı, e, bir motordan bu değerleri verdik. Fakat doğru mu vermişiz? Bir de analitik yöntemle kendi motorumuzda tekrar edelim. Bu arada siz de bunu kendi motosikletinize uyarlayın. Gelelim motosikletimizin başına. Şimdi öncelikle motosikletimizi karşımızda bir garaj kapısı, bahçe duvarı, bir otopark duvarı, herhangi bir duvar aldık. Biraz da, e, aydınlık bir ortam değil, loş bir ortam aldık. Motosikletimizi dik konuma getirdik. Üzerine oturduk. E, ben şu an oturmuyorum. Şu şekilde yerden bir ölçü aldık. Buradan da, e, bir, e, düz bir şey koyarak, e, getiriyoruz. Mesela ben parmağımı koydum. Metreyi çeker misin? Benim motosikletimin far ampulü seksen yedi civarında. Ben bunu daha önce ölçtüm. Şu an hani, e, kamera açılarından vesaire üstüne oturmadığımdan yanlış ölçmüş olabiliriz. Ben daha önce ölçtüm, seksen yedi santimde Yerden yüksekliği, ben üzerine oturduktan sonra motosikletimin far ampulünün yerden yüksekliği seksen yedi santim. Şimdi yüzde bir buçuk eğim. Yüzde bir buçuk eğim on metrede on beş santim eğim eder. Ben motosikleti beş metreye çektiğim için bir daha ikiye bölüyorum on beş santimi. beş metrede de yedi buçuk santim aşağı düşmesi demek. Şimdi ben, e, seksen yedi santim yüksekliği olan farım, far ampulümü beş metre duvardan geri çektim. Duvardaki iz düşümü seksen yedi eksi yedi buçuktan yetmiş dokuz buçuk santim olacak. Ben videoda ne demişim? Ortalama seksen santim civarlarına farınızı ayarlayın demişim. Demek ki yüzde bir buçuk eğimde analitik hesapla benim, e, yaptığım, dükkanda yaptığım far ayarı bizim motosikletimizde uydu. Bizim motosikletimizin far ayarı düzgün. Şimdi birkaç örnek vererek kendi motorunuza bunu nasıl uyarlayacağınızı gösterelim. Şimdi geldiniz, motosikletinizi duvardan beş metre veya on metre geri koydunuz. İmkan varsa, yani atıyorum on metrede koyarsanız bu hata payınız biraz daha düşer. Bunu, e, mühendis olarak bunu biliyorum. beş metrede koydunuz, biraz daha kabalama bir hesap, fakat hiç ayarsız olmasından çok çok iyidir. Far ayarı çok önemlidir. Ee, şöyle ki motosikletinizin far ampulünün yerden yüksekliğini ölçtünüz. Ee, atıyorum bir metre. bir metre. Sonra da motosikletinizi duvardan on metre geriye koydunuz. Şimdi, e, sizin farınızın üstünde de yüzde bir eğim yazıyor. yüzde bir. Şimdi yüzde bir eğimde yüz metrede bir metre gidecek. on metrede on santim gidecek. beş metrede beş santim gidecek. Şimdi siz on metre geriye koyduğunuz zaman bir metre olan far yüksekliğinizden on santimi çıkaracaksınız. Duvarda doksan santimi işaretleyeceksiniz. Yani on metre uzaklıktaki duvarda göreceğiniz farın iz düşümü doksan santimde kesilecektir. Daha iyi pekiştirmek için bir örnekten daha bahsedelim. Mesela yetmiş beş santim, e, farınızın, e, yüksekliği var far ampulünüzün ve far ayarını da bilmiyorsunuz. yüzde bir buçuk eğimle, e, yapacaksınız. E, yetmiş beş santim far yüksekliği olan motorunuzu duvara beş metreye yanaştırdınız. yüz metrede bir buçuk metre aşağı ineceği için on metrede on beş santime, beş metrede de yedi buçuk santim farınız aşağıyı gösterecektir. Şimdi beş metre ile yanaştırdığınız için far yüksekliğiniz de yetmiş beş santimetre olduğu için yetmiş beş eksi yedi buçuktan altmış yedi buçuk santime bizim yaptığımız gibi, e, bir bant, bir işte çiviyle bir ip tutturabilirsiniz. Bir şey yapabilirsiniz. Geçen videoda biz bant yapmıştık. Bu videoda bant, e, beyaz olduğu için gözükmediği için bir ip tutturduk. E, Gidiyorsunuz altmış yedi buçuğa bir ip tutturuyorsunuz. altmış yedi buçuk ölçüyorsunuz. Sonra geliyorsunuz beş metredeki motorunuzu açıyorsunuz, çalıştırıyorsunuz. Üzerine de biniyorsunuz tabi. Evet. Üzerine bindikten ve çalıştırdıktan sonra motosikletinizin far ayarı tam olarak o altmış yedi buçuğu göstermeli. Üstü karanlık, altı aydınlık olmalı. Şu an ben üstüne bindim. Ayaklarımdan da yükümü aldım. Motosikletim, e, bu analitik hesaba göre hesapladığım sistemin tam altını aydınlatıyor. Benim istop edelim hemen. Benim motosikletimin de far ampul yüksekliği seksen yedi santimetre ölçtüm ben üzerindeyken. Ee, bu seksen yedi santimetreyi yüzde bir buçuk eğimle hesap ettiğimizde beş metrede yedi buçuk santim aşağı iniyor. Ee, beş metrede yedi buçuk santim aşağı indiğinde, e, bizim karşıdaki iplerin, e, yüksekliği yetmiş dokuz buçuk santimetre tekabül ediyor. Gidip kontrol edelim. Analitik hesabının doğruluğunu kontrol ediyoruz. Ben far ayarı cihazıyla kendi motosikletimi dükkanımda yaptım. Evet. Şimdi yetmiş dokuz buçuk santimetrede siyah ipimizin olduğunu görüyorsunuz. Ben motosikletin far ayarını dükkanda cihazımla yaptım. Ee, ve analitik yöntemde de, e, yetmiş dokuz buçuk santimi bize veriyor. yüzde bir buçuk eğim bu far ampul yüksekliğinde yetmiş dokuz buçuk santimi doğruluyor. Evet, ben bunu formül olarak da aşağı yazacağım. Bu formüle gerekli parametreleri eklediğinizde, e, kendiniz gayet rahat evinizde, garajınızda far ayarınızı yapabilirsiniz. E, şimdilik bizden bu kadar. Haydi bay.
My horse and me keep riding. We don't like being tied.